Eşref abim iş dışında kafa dağıtmak istediği için EAFC 26, Battlefield, God of War, Ragnarök gibi oyunlar oynamak istiyordu. Ama siz de bilirsiniz ki cepte 5 kuruş parası kalmadığı için bunlara gereken parayı veremiyordu. Ne yapacağım diye kara kara düşünürken bir gün telefonu çaldı.
Efendim Turgut.
Eşref abi, sana aşırı önemli bir haberim var. Nasılsın?
İyi. Hayrola, yeni görüştük.
Abi, sana tam 499.99 TL'ye EAFC 26, Battlefield 6, God of War Ragnarok, Dying Light The Beast gibi oyunları çıkarma şansının olduğu bir yer buldum abi.
Nedir?
Oyunz.com abi, yeni çıkardığı Legendary Steam Random Key ile hem bu saydığım oyunları çıkarma şansı yakalıyorsun hem de yatırdığın paranın minimum iki katı değerli oyun çıkma şansı garanti abi. Aynı zamanda aynı oyun çıktığı durumda değişim garantisi veriyorlar abi. Bunun daha üstünü görmedim. Ben kendime bile aldım. Ey FC 26 çıktı. Abi acil sen de al vese atarız.
Eşref abim o andan sonra ucuza bu oyunları alabileceğinin ümidiyle bile şoka girmişti. Sen de şoka girmeden hemen bağlantıdaki linke tıklayıp bu oyunları kazanabilirsin. Acele et, şansını kaçırma.